Metin2 TR dayanışma serverının 12. bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Gene yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Kattaydık, kattan indik. Çarımızı 61 level yaptık. Kılıcımızın günü bitti bu arada. Şimdi buradayken 60 levelin kılıcını da size alayım. Günlük görevlerde bir taşı geliştir var. Biliyorsunuz bunu nasıl yapacağımızı göstermiştim size. Bunun için simya, lonca simyacısı gerekiyordu. 600 tane de elmas taşımız var. İlk önce bir oyun görevlerinden bir genç kahramanlar silahımızı bir alalım. Hangisini alacağız? Tanrısal karanlığı alalım. Tabii ki de çift el olarak işimize daha çok yarayacaktır. Çarımızı bununla 70'e de kasacağız illaki. Saldırı değeri 50, 28 ortalama, kritik 8. Güzel. Gene kılıcımızı kaybetmeden kılıcımızı aldık. Her neyse abanoz küpesi aldık bir tane. Bizim elimizdeki abanoz küpesi 20 eşya düşürmeliydi. Onunla bunu takas ettik. O 4 efsunluydu. Bu 5 efsunlu. Artı bir tane de boşluğu var bunun. Benim için önemli olan zaten 20 şeytanlı olmasıydı. Birebir kafaya kafa takas ettik. Yani üstte hiçbir şekilde para vermeden. Bunu zaten sürgünde kullanacağım. Ekstra STR arttırması için. Şimdi bir tane hava BK'mız var. Bir tane öfke, bir tane de kılıç çevirme BK'mız var. Bunları bir okuyalım bakalım. Ne olacak? Şu anda zaten havamız M2, öfkemiz M3, kılıç çevirmemiz de M2 idi. Hava bir tane geçince M3 olacaktı sanırım. Bastık, çalışmadı. Kötü oldu. Öfke geçti. Son bir BK sonra M4 olacak diyor. Kılıç çevirmeye bastık. Kılıç çevirmede son bir BK sonra M3 olacakmış. Havanın yanında kötü oldu. Havada sondu zaten. Basınca M3 olacaktı. Her neyse hızlı bir şekilde ben lonca simyacısına bir gideyim. Şu elmas taşlarını basalım bakalım. Burada terbiye loncasının elmas simyacısı var. 600 tane elmas taşımız var ve bunlarda biliyorsun ekstradan taş istemiyordu. 10K karşılığında 100 tanesini %60 başarı olasılığında geçirmeye çalışıyordu. 600 tane elmas taşımız var. Yani 6 tane deneme şansımız var. 6 taneden 4 tane geçirsek her türlü kârdayız. Çok güzel olacağına eminim. 2 tanesini abanoz küpemize basacağız. Basıyoruz. Birinci geçti. Çok güzel. Hadi bakalım. Ben buradan bir 4 tane bekliyorum şahsen. Basıyorum. İkinci de geçti. Çok güzel. 4'ten de fazla olabilir diyormuşum. Üçüncüyü de basıyoruz. Hadi bakalım. Üçüncü yandı. Bence 4 tane. Dördüncüyü basıyoruz. Hadi bismillah. O da yandı. 4'ten de az olabilirmiş. İnşallah geçer diyoruz. %60. Hadi bakalım. Evet, bir tane daha aldık. Çok güzel. Bu da geçerse tam dediğim gibi tahminim doğru sayılacak. Basıyorum ve bastım. Evet, tam da tahmin ettiğim gibi 4 taneymiş. Şimdi abanoz küpemiz var. Abanoz küpemizin 2 tane boşluk açma yerimiz vardı. Bunları bir basalım bakalım. 2 tane delelim. Eklenemedi. Zor ekleniyor biraz ya sanırım. Ha, ikinci de eklenemedi. Dördünde yiyecek bu burada. Ha, biri eklendi. Şu da eklenirse eklenemedi. Bir tane daha yaparsam ileride bunu da üçünü de açarım. Sonra taşlarını da yerleştiririz. Ekstradan HP veriyor. 660'tı sanırım. 660 HP falan veriyor hepsini basarsak. Bunu da basarız. O şekilde kullanırız. Şimdi arkadaşlar meşazımız geldi.
12 tane eklentili. Bakalım bir hızlıca bir gidelim meşazımıza bakalım neymiş. Posta kutusunun yanına geldik. Şimdi ilk önce bir şu bir taşı geliştir görevini alalım. Buradan bir tane koordine konisi verdi. Koordine konisi açtık ve işlenmemiş yeşim verdi. Çok güzel. Bugün bir tane yeşim antika çıkartacağız. Şöyle göstereyim. Kesin çıkartacağız. Bu kadar işlenmemişimiz var. Bu kadar da yontulmuşumuz var. Buradan bir tane antika alacağız ama hatta belki iki tane antika alırız. Antikaların fiyatlarına da bakarım. İşime gelirse 70 M civarı olması lazım bir tane yeşim antika. Bundan basabildiğimiz kadar ve olmazsa efsanevi falan da deneriz çok çıkarsa. Şu ilk önce bir posta kutumuza bakalım neymiş. Posta kutusunu aç diyelim. Arkadaşımız bir tane antika grana vermiş. 27 Güneydoğu diye bir arkadaş. Çok teşekkür ederim. Bakalım başka CV değiştiriyorum demiş. Lezzetli protein lokma vermiş. Ritüel 6 ve 7 kutsama metal 5. efsun taş sanatı atılır. Talep olursa inadına bana ulaşsın demiş. Dayanışma serverında oynayan arkadaşlar 27 Güneydoğu arkadaş 6-7 kutsama ve metal 5. efsun taş sanatı falan atılır diyor. Talep olursa bana ulaşsın diyor. Arkadaş ulaşabilirsiniz. Bakalım liderin kitabı vermiş. Çok güzel. Çok teşekkür ediyorum bu arada. Bir tane ruh vuruşu vermiş. Bir tane öfke unutkanlık vermiş. Boynuzlu kask vermiş. Arkadaşımıza gerçekten çok teşekkür ediyorum. 12 hip üretimli gene bir ork kapşonu vermiş. Bir ork kapşonu daha vermiş. Bakalım başka. Ateşe karşı 15 şaman kaskı vermiş. Korku maskesi vermiş. Gene boynuzlu bir kask daha vermiş. Son olarak da büyük kılıç vermiş. Arkadaşımız CV değiştiriyormuş. Seviye değiştirmeden önce 6-7 kutsama ve metal 5. efsun taş sanatı falan talep olursa arkadaşımıza ulaşsın. Arkadaşımız atacağım diyor. Olmasa bir de ben konuşurum arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten hepsini şuradan bir kabul edelim. Tümünü kabul ettik. 84 M paramız var. 84 M ile neler yapılabilir? Nasıl para kasılabilir? Bunun üstünde ben biraz çalışma yapacağım. Size yaptığım çalışmayı ufak ufak göstereceğim. Ama bundan önce ne yapıyoruz? Simyacıya direkt gidiyoruz ve simyacıda simya denemesi yapıyoruz. Bugün bütün simyaları üste atacağız bakalım. Şansımız varsa, hatta ondan önce bir yaşlı kadına bir gidelim bakalım. Yaşlı kadın da şansımız var derse gideriz. Bana kaderimi söyle. Normal şans dedi. Simya denemek için çok güzel bir şans. Gidelim bir simyamızı deneyelim bakalım ne olacak. Geldik bizim kambur simyacının yanına. Şimdi başlayalım ufaktan şöyle simya atmalarına. İlk önce hangisinden başlayacağız? 10x'ten başlayacağız ama 10x'te gördüğünüz üzere hiçbir şekilde işlenmemiş yok. 10x'tekilerin hepsi yontulmuş çıktı. Şans mı artık bilemedim ama 4 tane yontulmuşumuz var. Yani istesek buradan hepsi geçerse bir tane antika alabileceğiz. Hadi bakalım inşallah geçer. Birinciyi şöyle bir sallayalım bakalım. Hadi bismillah, 50k'da para veriyoruz. Başladık. Çok güzel bir tane enderimiz oldu. Bu da endere çıkarsa bir tane daha antika denemesi yapabileceğiz buradan da. Bir antika buradan da bakalım alabileceğiz mi? Bunu basıyoruz. Hadi, çok güzel olacaktı aslında ama neyse. Bir tane enderimiz, bir tane de yontulmuşumuz. Yani altyapımız oluşmuş oldu. Şimdi geçelim Grana'mıza. Grana'dan 1, 2, 3, 4, 4 tane yontulmuş alabiliyoruz. Yani Bu da aynı şekilde hiçbirisi yanmadan hepsi geçerse bir tane antikada Grena'dan alabileceğiz. Bakalım hızlı bir şekilde atalım. Bir tane yandı. Bir tane yanma şansı işlenmemiş de vardı. Bir tane de yanarsa yandı. Bunun da antika sistemi iptal oldu. Şu şekilde bunu da basalım. Çok yak. İki tane geçti. Bir tane de bundan ender çıkartırız. O da çıkmadı. Neyse bundan da bir altyapı olmuş oldu. Safirimiz var. Safirde hiç yontulmuşumuz yok. Bir tane basalım şu şekilde. Bu da yandı. Attan bir inelim. Şu şekilde bir kapatalım. Tekrar açalım. Sondan başlayalım. Bir de öyle deneyelim. Geçti. Hatta bir son bir baş yapalım. Geçti. Bir son bir baş yandı. İki tane var. Bundan da bir cacık olmadı. Ama yeşimden bayağı bir şey bekliyorum şahsen. İki tane yontulmuşuz ve bu kadar da bir bu kadar da işlenmemişimiz var ama ondan önce Yakut'tan hiç yok diyebiliriz yani Yakut'umuz çok az çıkmış. Yeşimi en sona bırakacağım. Yeşim çok olduğundan dolayı. Bir tane buradan da bir antika çıkartamayacağız ama bakalım bizim elmastan bir şey çıkacak mı? Bir cacık olacak mı? Bastık. Biri geçti. Çok güzel. Diğerine bakıyoruz. Bir yontulmuş daha yandı. O da gitti. Gitti. İki tane yontulmuş. Ender olarak kaldı. Bu da altyapı olsun. Şimdi Yakut'a gelelim. Yakut'a basalım. Hani Yakut normalde hep en sona bırakılır ama yapacak bir şey yok. Zaten çok az. Bundan geçmeyeceğine de eminim. Bastık. Bir tane geçti. Çok güzel. İkinciyi basıyoruz. Bir tane yandı. İki tane var. Bir tane daha basalım. Hadi o da yandı. Bir tane de şuradan bastık. Ender altyapımız oldu. Bir ender daha olursa antika deneme şansımız olacak bundan da. Şimdi gelelim asıl mevzuya. Yeşimden bayağı bir çıktı. Nasıl oldu ben de hayret ettim ama. Şimdi şu şekilde ufaktan bir atmaya başlayalım. Birincisi geçti. Altlı üstlü vurduk. Geçti. Altlı üstlü vurduk. Yandı. Şu şekilde vurduk. Gene yandı. Yan yana vurduk. Geçti. Bir tane daha geçti. Çok güzel. Bir tane daha yandı. Bir tane daha. O da yandı. Hadi son olarak da şöyle şöyle. O buradan bir tane antika alacağız. Eminim alacağız. İnşallah eminim ama <laughs> çok düşük ya. Buradan da az çıkmış ama bir tane antika yeşimden alacağız gibime geliyor. Hayırlısıyla. Bakalım ne olacak. Basıyoruz. Arkasında saklanan bizi görmesin. Böyle bir taktik deneyelim. Hadi bismillah. Biri geçti. Çok güzel. Şimdi aslında biraz da dursak öyle bir totem var mı acaba? Buraya attığımızda biraz beklesek geçme oranı artar mı? Deneyelim bakalım. Bastık. Evet bak biraz sanki geçiyor gibi geldi. Biraz bekleyelim bekleyelim bekleyelim. Basalım. Yandı. Demek ki yok. Çat geçti. Ender'e geçtik. 3 tane. Bir tane yanma ihtimali var. Bir tane geçme ihtimali. Şimdi bir tanesi yanarsa sıkıntı yok. Ama ikisi yanarsa antika alamayacağız. Ben buradan bir tane antika bekliyorum gerçekten. Bakalım geçecek mi? Hadi bismillah. Ya hak yandı. İkinciyi deniyoruz. Hadi bir antika. Hadi bir antika. 70 M civarı olması lazım. Şu anda paraya da çok ihtiyacımız var. 61 level inmemin nedeni de aslında kask ve kalkanı değiştirmekti. O şekilde 3. katta devam edeceğiz kasmaya. 75'e kadar yolumuz var daha. İnşallah bu geçer ya. Valla 70 M çok güzel bir para olacak. Geçerse. Bastım, yandı. Çok kötü oldu ya. Gerçekten çok kötü oldu. Antika alırdık buradan aslında bir tane de. Neyse Buna da şükür diyelim ya. Yapacak bir şey yok. En azından arkadaşımızın verdiği bir tane antikamız var. Bakalım bu da 35 M civarında zaten. Olmasa ben yanına bir tane daha antika bulurum. Bunları bir üst atmaya deneriz. Antikadan yana şansım yok ama bakalım ne olacak. Hazırlığımızı yaptık. Bütün parayı neredeyse harcadık. Toplam 62,5 M para harcadık. Bir yatırım yaptık. Bakalım yatırımımız patlayacak mı yoksa katlayacak mı? Artı 4 abonoz aldım. 7 tane, bir tane artı 0 bakır kolyemiz, bir tane artı 3 bakır kolyemiz, 4 tane de artı 7 bakır kolyemiz var. Şimdi bunlara artı deneyeceğiz. Buradan bir tane bakır kolyeyle bir tane abanoz küpe alabilirsek artı 9, zarar yok. Kârdayız hatta. Şu anda bakır kolye artı 9'lar 60 M civarı gidiyor. 58, 59, 60 M civarında. Abanoz küpeler ise 40 M'den falan gidiyor. 35-40 M civarı gidiyor. Yani şu anda ben buraya 60 M para gömdüm ama burada bir tanesi zararımı kurtarır. Abanoz da çıkarsa abanoz da karım olur. Amacım birer tane çıkartabilmek ama biliyorsunuz bu işler biraz değişik. Kar da yapabiliriz, zarar da çok da geçebilir, hiç de geçmeyebilir. Değişik bir yatırım yaptık. Bakalım ne olacak? Ben de merak ediyorum sonunu. İlk olarak bir bakır kolyeleri artı 4'e kadar burada basayım. Ondan sonra abanoz küpeye geçelim. Abanoz küpeleri artı 5 yapayım. Bakırları artı 5 yapayım. Abonozları artı 6 yapayım. Bakırları artı 6 yapayım diyene kadar. En sonunda abonozlarla artı 7 bakırları eşleştiririz. Sıra sıra atarız. Bakalım. İlk önce bir bakır kolyemizi artı 0'dan artı 1'e bastık. Şimdi şunu tekrardan artı 2'ye basalım hemen. Güzel. Bir daha artı 3 yapalım bunu. Artık şu şekilde seri basmayla artı 3 oldu. Şimdi şunları bir artı 4 yapalım. Artı 4 oldu. Şunu da bir artı 4 yapalım. Hadi güzel. Şimdi bunlar da artı 4'tü. Bunlar da artı. Karıştıralım. Şu şekilde burada toplam 7 tane vardı. 3 tane. 3 tane abonoz, bir tane bakır şeklinde şu şekilde bir basalım bakalım ne olacak. Abonozlardan başlayalım artı 5'e. Şöyle verelim bakalım. Başlıyoruz. 1. 1'de 0. Çok kötü. İnan çok kötü. İnşallah başka yakmaz. Bakırımıza geldik. Bakır geçti. Abonoz. Abonoz geçti. Tekrardan bir artı 4. Yandı. Of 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 of. Abonoz geçiremeyeceğiz gibi mi geliyor ama hayırlısı. Bakır. Bakırımız geçti gene. Abonoz basıyoruz. Abonoz gene yandı. Abonozdan yana arkadaşlar şansımız hiç yok. 4 tane abonozumuz artı 5'e geçti. Bakırlarımız da gene artı 5. Şimdi bunları bir artı 6'ya deneyelim bakalım. Abonoz sıralaması da bir abonoz bir bakır olarak gidelim bakalım. Bir tanesi artı 6 oldu. Bir tane bakır verelim hızlıca. İyi, bakırımız da artı 6 oldu. Bir abonoz daha veriyoruz artı 6'ya. Güzel, o da geçti. Diğer bakırı verelim artı 6'ya. O da geçti. Şimdi abonozlarda ikisini arka arkaya basalım. Geçti, çok güzel. Hadi bu da geçsin. Yandı. Uf, artı 6'ya 3 tanesi kaldı. Bakırlar da geçti. Hadi bakalım artı 7 deneyelim. Artı 7'yi de şu şekilde bir karma yapalım artık. Şöyle bir karma yapalım. Artı 7 geçtikten sonra sırasıyla bunları da basacağız artık. Basıyoruz. Birincisi artısı yükseldikçe itemin heyecan da farklı oluyor. Bir tanesi geçti artı 7'ye. Bakır kolye basıyoruz. İyi, o da geçti artı 7'ye. Basıyoruz bir abonoz küpe daha. Of, o da geçti. Hadi bakalım. Bakır kolye artı 7. Deniyoruz ve o da geçti. Bakır kolyelerden yana sanki bir gelecek gibime geliyor ama çat çat O da geçti. Çok güzel. 3 tane abanoz küpemiz. Bakır kolyelerimiz de artı 7'lerimiz de burada. Şimdi toplam 6 tane bakır kolyemiz, 3 tane de abanoz küpemiz kaldı. Bunu gene 3 taneyi paylaştıralım. 2 tane bakır, 1 tane abanoz, 2 tane bakır, 1 tane abanoz, 2 tane bakır, 1 tane abanoz olarak bu şekilde bir atalım. Karmaşıkla gelir de belki abonozda geçiririz. Ama önceliğimiz bakırın geçmesi. Bakır geçerse çok güzel olacak. Artı basmamıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ufak bir aksaklık oldu. Sadece yanlış hesaplamalardan dolayı domuz kuyruğu kurdelemiz 8 adetmiş. 12 adete çıkarttık. 4 tane daha aldım geldim. Devam edelim. Kaldığımız yerden bakır kolyeleri artı 8'e atacağız. Sırası bu şekilde zaten. Şimdi sıra sıra bir atalım bakalım. Hadi şansımızı da bir deneyelim. Hadi bismillah. İlk 8'imizi aldık. Çok güzel. İkinci 8'imizi deniyoruz. İkinci 8'imizi de aldık. Çok güzel. Bakalım abanoz küpe geçecek mi? Abanoz küpeye basıyoruz şimdi. Şu şekilde. Uf, abanoz küpe yandı. Büyük bir ihtimal abanoz geçiremeyeceğiz gibime geliyor ama bakır kolyeden yana bayağı şansımız var gibi. Hepsi geçti. Daha şimdiye kadar hiç yanmadı. O da geçti 8'e. Çok güzel gidiyor ya. Aha bir tane yaktık. Abanoz küpe basmayı unutmuşuz. İyi, bir tane artı 8 abanoz küpemiz. Bir tane artı 8 abanoz küpemiz var. 5 tane de artı 8 bakır kolyemiz var. Çok güzel. Bunların hepsini şimdi bir artı 9'a deneyelim. Bakalım kaç tanesi geçecek. Buradan bir tane bakır kolye alırsak zarardayız. Hala zararda oluyoruz. Çünkü artı basmaya bayağı bir para gitti. 82 M'den 7M paramız kaldı şu anda. Bütün para burada. Buradan 2 tane geçmesi gerekiyor ki kar edelim. Bir tane geçerse çok az bir zararla kapatıyoruz. Ama iki tane geçerse bayağı karlı olacak. Deniyoruz bakalım. Buradan iki tane geçmesi ümidiyle daha çok geçmesini isterim. Ama iki tanesi geçerse zararımızı da kurtarıyor. Karda da geçmiş oluyoruz. Ve rahat satacağım bir ekipman bu bakır kolye. Herkes level atıyor sürekli. 75 üstü de zaten sürgünlükte bundan takıyor. Basıyorum. Hadi bismillah. Birincisi yandı. İkincisi bismillah. İkincisi çok güzel. Bir tane aldık. Şu da geçsin istiyorum. O bu da geçti. Artı 9 çok güzel. Of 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 of. 3 tane geçti. Hadi evet, 3 tane geçirdik. Abanoz küpemize deniyoruz. Aha, abanoz küpemiz de geçti. Müthiş bir şey oldu. 3 tane bakır kolye, bir tane de abanoz küpemiz artı 9 oldu. Hesaplayalım. 60, 120, 180, 35 M'de bunu hesaplarsak 215 M para yaptı. Bayağı bir kâra geçmiş bulunduk. Kafadan 140 M karımız var. Çok güzel. Bunları satalım. Paraya çevirelim. 5 M'de paramız kaldı diyelim. Aynen 5 M'de paramız kaldı. 82 M'den de 5 M çıkınca 77 M civarı para harcadık. 215 M'de para kazanmış olduk. Çok güzel oldu. Bakalım bunları da bir satarız. Şu efsunluyu 65 M'den, şunu 60'tan, şunu 60'tan, şunu da 35'ten koysam 65 daha eklersek buraya 100, 220 M burası para yapıyor. Çok güzel değeri para kazandık. Ne yapalım? Bu bölümlük de bu kadar olsun o zaman. 13. bölümün de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
This ain't over.